Hepinize merhabalar. Airmemo'ya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Binance'ın yeni etkinliğinden bahsedeceğiz. Dostlarım, Binance yeni üyelere şu anda vermiş oldukları linkten kayıt olmanız şartıyla 5 dolarlık KYC ödülü verecek. Kayıt olup KYC işlemlerinizi verilen süre içerisinde tamamladığınız takdirde 5 dolarlık ödüle hak kazanacaksınız. Yalnız dostlar burada bakın hiç kimsenin referansıyla girmeyin. Başkasının referansıyla girdiğiniz takdirde buradan hiçbir ödül alamayacaksınız. Burası çok önemli. Şimdi şu vermiş olduğu link, ben bu linki paylaşacağım sizlerle. Bu linkten giriş sağlayacaksınız ve kayıt ve KYC işlemlerinizi kesinlikle bu link üstünden yapmanız gerekiyor. Bakın biz kayıt ve KYC'den ödül almayı beklemiyoruz. Sadece bunun sizlere özel ödül kazanmanız için bu videoyu çekmeye karar verdik. Dostlarım bakın şu anda 9000 tane yeni kullanıcı ödülü var. Ve şu anda bakın 2771'de daha 6000 kişiden fazla ödül hakkı var. Buradan kayıt olup KYC'nizi tamamlayın. Open Gift Now deyin ve beklemeye geçin dostlarım. Peki burada başka ödüller de var mı? Bu kampanyanın içerisinde farklı ödüller de var. Bakın Promotion B kısmı var bu bölümde. Yalnız buradan yatırım ve size spot hacim işlemleri istiyor. Bunu Türkçe'ye çevirebilirsiniz. Çevirip uygulamak isterseniz uygulayabilirsiniz. Ancak ben sadece size bedava olan kısmını anlatmak istedim. Bakın tam Türkçesi de bu dostlarım. Şu anda hala limit var. Yapabiliyorken yapmanızı öneririm. Binance bildiğiniz gibi dünyadaki en büyük şu andaki işlem hacmine sahip borsa. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Hepinize hayırlı kazançlar diliyorum.